Öküz geldi. Bir de mutant halinde duruyor bak. Hay tüküreceğim dostlarım, ben tahmin etmiştim zaten. Ben bunu biliyordum bakın. Demek ki Dave Earl'ü kaçırmış ve buraya gelmişler. Ama şu an durumlar farklı. Yani Dave'in bize yardım etmesi gerekiyor. Yoksa kardeşi Bobby ölecek. Bana ne yaz bak, Earl'ün yazdığına bakın. Bobby'ye yardım etmeyeceksin. O bizden birisi değil yazdı. Lan şerefsiz herhalde. Sen nasıl bir virüssün, nasıl bir mahlukatsın sen ya? Don't listen him. Onu, onu, onu dinleme Dave yazdım. Onu dinleme Dave. Bobby is your brother. Bobby senin kardeşin. Dave buraya bak. Dave onu dinleme Dave. Şş. Dave onu dinleme, buraya bak Dave. Dave onu dinleme sakın. Bobby senin kardeşin. Tabii ki de yardım edeceksin. Onu sakın dinleme oğlum. O senin aklına girmeye çalışan yaşlı şerefsizin teki. Boş ver. Boş ver, gel gidelim. Kardeşine yardım et. Yoksa Bobby ölecek dostlarım. Bobby'nin böyle ölmesine izin veremem. Bobby'nin asla böyle ölmesine izin veremem. Dave kararsız kaldı bakın, bir öyle bir bana bakıyor. Oğlum gelmen lazım. Gerizekalı Dave. Seni gram sevmiyorum ama şu an dostlarım Dave'e ihtiyacımız var. Bobby'nin kanıyla Dave'in kanı uyuşuyor sadece. Bak ne yazdı? Sen gerçek bir on beş kırk beşsin. Asla zayıflara yardım etme yazdı Earl. Oğlum your brother going to die. Kardeşin ölecek oğlum. Kardeşin ölecek lan. Oğlum kardeşin ölecek, boş ver. Come here. Let's go, boş ver Earl'ü, boş ver, gel kardeşin ölecek. Earl, Earl şerefsiz senin aklına giriyor sadece. Gel hadi gidelim. Hadi gel. Earl geliyor. Dostlarım Earl geliyor. Vallahi bak kafasına sıkacağım oku. Oku. Bir dakika, Dave hareketi yaptı. Aa dostlarım duvar ördü. Tamam Dave dostlarım, Dave tam bizi seçti. Dave bizim, bizim, benim de gelecek, tamam. Doğru tarafı seçtim. Dave aferin, mantıklı olanı yaptın. Hadi gidelim yazdı. Lan ne oldu öyle duvarın arkasında kaldım, ne oldu? Ne oldu şerefsiz? Puh tipine tükürdüm, yürü. Yürü gidiyoruz Dave, yürü. Tamam dostlarım Dave, Dave doğru olanı yaptı. Dave direktman doğru olanı yaptı. Bak hala arkadan yazıyor. Bunu yapma sen zayıf değilsin yazıyor. Aynen aynen. Aynen bağırmaya devam, bağırmaya devam. Bağır arada sen oradan bağır. Hadi Dave yürü. Tamam dostlarım çok az kaldı, sabredin. Umarım Bobby'ye bir şey olmamıştır. Bir dakika, ben bir ofisine geldim. Ee, Dave, I am take a look at something. Ben bir şeye bakacağım. Ee, go to village. Sen bir, şey, sen köye git yazacağım Dave'e. Go to village. Sen direktman köye git, ben bir şeye bakacağım. Dostlarım e, hatırlıyor musunuz? Daha demin Coco Jackson'ın öldüğünü söylemişti ve ofise bakmaya gitmişti. Yani Jackson'ı birisi gelip ofisin orada öldürmüş. Bunu Dave'e soracağımış olaylar bittikten sonra. Buradalar mı? Yok. Oğlum baksanıza ofisin içinden geçmişler dostlarım. Sandalyeler falan hep dağılmış. Bak yerde kan var. Zümrütler de gitmiş. Bakın zümrütleri de almışlar. Yani birisi dostlarım buraya gelip Jackson'ı burada tek başına bulmuş. Ben Jackson'ı burada bırakmıştım. Ofise göz kulak ol vesaire demiştim ve Jackson dostlarım direktman burada birisi gelip öldürmüş. Yani Coco Jackson'ın telefonda öldüğünü söylemişti. Bilmiyorum. Bunu kim yapmış olabilir? Benim kafamda Dave ve Earl var fikir olarak. Çünkü mantıken biz Earl'ü öldürdükten sonra Earl ortadan kayboldu. Dave de ortadan kayboldu. Ve bakın portal şu ilerideydi. Yani büyük ihtimalle Dave ile Earl buradan kaçarlarken Jackson onları görüp onlara saldırmaya falan çalışmış olabilir. Saldırırken de Dave ile Earl direktman Jackson'ı öldürmüştür. Bilmiyorum. Neyse ona da bakacağız dostlarım. Şu Bobby'yi bir düzeltelim. Bobby'ye bir kan verelim. Ondan sonrasında Jackson'ı kim öldürdü bunu araştıracağız. Merak etmeyin. Dave nerede? Dur şu Dave'e yetişmem lazım. Nerede? Oğlum nereye gitti bu? İzini kaybettim dostlarım. Dave nereye gitti? Umarım bak, umarım köye gitmiştir. Bak panikliyorum, böyle farklı farklı yerlere giderse vallahi deliririm. Mantıken o kadar kısa bir süre. Aa gitmiş tam. Dostlarım gitmiş, durun geldim, ben de geldim. Ben de geldim, dur Dave'e yetiştim, Dave'e yetiştim, Dave'e yetiştim. Heh, gir gir eve gir eve gir eve gir eve gir eve. Gel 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 yukarı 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 yukarı. Bak Bobby hala hasar alıyor dostlarım. Bobby hala hasar alıyor. Katerina ne durumda Bobby, kötü mü hala?
Geldiniz mi?
Kötü hala.
Tamam, şu an Dave'i getirdik işte Katerina. Umarım bir şekilde kanman alırım Kat Ka Katerina. Ay pardon Cassandra, kafam karıştı iyice. Bobby iyileşir. Bobby'nin renginde de bir farklılık var sanki, fark ettin mi? Biraz kızarıyor, bir şeyler oluyor.
Evet, bir yandı bir şey oldu.
Aa bak Cassandra'ya bakın dostlarım. Eline şırınga aldı, bir de şişe aldı. Bak şu anda Dave'den kan alıyor büyük ihtimalle, tamam. Bakın şu anda aa, Dave'den kan aldı. Oha Kasan Cassandra'nın elindeki şişeye bak. Tamam şimdi o şişeyi ne yapacak? Bobby'ye mi monte edecek? Umarım Bobby iyileşir yani. Bu şekilde tam Bobby'ye kızgınım vesaire ama bu şekilde de ölmesini falan istemem yani. Tamam şimdi. Aa bak şişeyi Bobby'ye tuttu, bak sesler geliyor Katerina, duyuyor musun? Lok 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 sesler geliyor.
Evet.
Döküyor büyük ihtimalle şu an şişenin içindeki şeyi. Hadi düzel Bobby, düzel Bobby. Bit. Düzeldi. Oldu. Bobby kurtuldu.
İyi.